Bugün yirmi Eylül. Yine kovanlarıma bakmaya devam ediyorum. Evet, bu videoları sırayla yükleyeceğim. Aşağı yukarı yedi sekiz video oldu. Geçen sefer yarım kilo kadar fondon şekeri vermiştik. Evet. Azdı ama yoktu çünkü elimde. Satan adamda da yoktu. Şimdi burada beş çerçeve arı var. beş çerçeve var fakat arısını sıkıştırsak dört çerçeve gibi bir arı var. Şimdi bu kadar, burada bu kadar arı var. Ee, burası olduğu gibi polen. Arı buraya polen yüklüyor. Bu tarafta pek bir şey yok. Ee, bakın bu çerçeve boş diye alırlar ama aslında polen yüklüyor arı oraya. Yarısı boş diye sıkıştırırlar ama ben o şekilde bir sıkıştırmayı tavsiye etmiyorum. Gereksiz. Şimdi burada bayağı bir kapalısı var. Şurada. Ee, gözler de görmüyor artık eskisi kadar. üç dört ay önce e, bu barakamı alındı, alındığında bayağı bir üzüldüm. E, gözlerime vurdu üzüntüsü. Tiroidlerim de vardı. Gözlerim hem pörtlediler, çıktılar, hem görmekte biraz sıkıntı çekmeye başladım. Göz altlarım torbalanıyor, göz üstlerim. Ee, o yüzden çok da hani üzerindeki varoları göremiyorum açıkçası. Varsa da kanatsız göremiyorum şu anda. İyi bunda. Bir tane varroa sorunlu arığım var. Ona da aynı uygulama yapılmasına rağmen varroa'nın sorunu var. Ana arımız burada. Ee, şurada bakın. Ee, yine boş alan, kapalı alandan bakın şuralar kapalı, şuralar boş. Buralara günlükleri döşemiş olduğu gibi şuraya kadar. Anamız yavru atmaya devam ediyor. Bu tarafta da yine kapalı. Şu bölgeye kadar. Çok aşırı bir balı yok.
Yani bu kadar fondon şekeriyle beslediğim halde, evet, burada da bir kısım kapalısı var. Şuraya kadar şöyle kapalı. Evet. Burada da bakın şöyle kapalı burası da. Evet. üç çerçevede yavru oldu. Bu beşinci çerçeve. Bakın burası polen yine döşemiş. Bakın bu dıştakilere hep polen düşüyor. Fazla arısı olmadığı halde bakın bu tarafta boş. Normalde bir çerçeve sıkıştırılabilir diye düşünüyorsunuz ama bu iki çerçeveyi alırsan polenli çerçeveler, ballı çerçeveler alınmaz. Arı demek ki kendine uygun görüyor ki yetiş alabileceği bir yerde o polenleri oraya, bir kısmı boş olduğu halde oraya yüklüyor. Şimdi e, Varroa uygulamamızı yapalım. Evet, buna bir tane şey verelim. Şurada, şurada bir tane şeyim vardı. E, ballı çerçeve vardı. Bunu iki strafor var bakın burada. İki strafor. Ortada benim arılarım. E, kovan e, savunması iyi olsun diyerekten. E, ve ben bunu straforun dışına koyuyorum. Şimdi bu ballı çerçeveyi daha kışa daha çok var. Çekecekler bu arılar. Fazla balı yok. Ee, Varroa uygulaması yaptık mı? Yok, yapmadık. Ee, onu yapalım. Şimdi şöyle. Evet. Şimdi fondon şekerini verelim. bir kilogram fondon şekeri. Artık stok yaptırmamız gerekiyor. Aslında fiyatlar, maliyetler çok arttı. Yoksa normalde iki tane fondon şekeri koyardım ben buna. Evet. Bu kovanın durumu da böyle.